Çok kıymetli sevgili dostlar, bugün de sizlere Ceylan Sineması'ndan kalan anılarımızda bulunan 45'lik plaklar ile yine Ceylan Bant'ta kasetlerde kullandığım 45'liklerle müzikleri paylaşmak istedim. Ceylan Sineması'nın en güzel plaklardan bir tanesi Mine Koşan'ın Kara Vicdanlı plakı. Kara Vicdanlı plakı artık bizde öyle bir yer etti ki İstiklal Marşımız gibi Ceylan Sineması'nın marşı oldu. Sinemamızın müdavim çalışanı Akez Ahmet, şimdiki askerlik şubesinin yerinde sinemanın yazlarını sularken bilhassa ikindiden sonra biz o plakı çalmaya başlardık. Film biter, saat 1.30-2 olmuş, daha biz hala o plakı çalıyoruz. Birçok plakları dinlemeye gelen arkadaşlarımız, dostlarımız da vardı. Onlar önceden gelir, onlara sinemamızda bulunan plaklarla müzik ziyafeti çekerdim. Çok memnun olurlardı. Şimdi sizlere de yine kendi marşımız olan Kara Vicdanlı'yı çalıyorum. Takdiri ve dinlemeyi size bırakıyorum. Teşekkürler.
Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı? Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı? Gönlümün tahtını sana vermiştim. Neden zehir ettin bana sen aşkı? Gönlümün tahtını sana vermiştim. Neden zehir ettin bana sen aşkı? Her zaman ıstırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Her zaman Verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim. Ah, merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim. Ben seni mutlu etmek için sevmiştim. Bana cefa edip öldür demedim. Ben seni mutlu etmek için sevmiştim. Bana cefa edip öldür demedim. Senin için ben canımı veririm. Yeter ki seni hep mesut göreyim. Ah, senin için ben canımı veririm. Yeter ki seni hep mesut göreyim. Her zaman ıstırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Her zaman ıstırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim. Ah, merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim.